Evet, bugün brainrot karakterlerini tanıtıyorum. İlk olarak Coco Fento Elefento var. Gizemli karakter. Neyse. Bır bır patapim var sırada. Bır bır patapim. Gizemli bu da. Bır bır patapim. Şimdi Tralalero Tralala var. Birazcık kötü çizim ama yine de idare eder. Ender karakter Tralalero Tralala. Burada da Sigma Sigma Çay var. Sigma efsanevi karakter Sigma Sigma Çay. Burada Lor bilir. Bu neydi lan? Heh. Desatçı karakter. Burboloni Luli Loli. Blor Luli. İşte. Bunu da siz tahmin edin. Neyse söyleyeyim. Bombardilo Crocodilo. Efsanevi karakter. Efsanevi karakter Bombardilo Crocodilo. Bombar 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 Bombardilo Crocodilo. Neyse. Burada da Cristiano Ronaldo var. Sü.